Evet sevgili hastalarım, bugün sizlerle bir uyarı videosu çekelim istedik. Sıcağı sıcağına. Neden sıcağı sıcağına diyorum? Şuradaki gördüğünüz ultrason parametreleri az önce odamdan çıkan hastama ait. Hastam 27 yaşında, 3 yıllık evli, 2 yıldır korunmuyor. Haziran 2024, yani 2 ay önceki AMH değeri 0.3. Yaşına göre oldukça düşük bir değer. Ve hastamla ilgili bana gelmeden önce direkt tüp bebek önerilmiş. Ve kendisine ve kendi söylemlerine göre söylüyorum, tüp bebek dışında gebe kalamazsın denilmiş. Biz bu sürede ne yaptık? Biz bu sürede sadece HSG çektik, durumu biraz izleyelim, görelim dedik ve şu an gelinen noktada hastamız 6 hafta bir günlük kalp atışları olan bir gebeliğe sahip. Burada neden uyarı ve hatırlatma videosu çekelim istedim? İnfertilite aslında 30 yaşından altındaysa AMH değeri veya diğer parametreler <clears throat> tabii ki önemli ama çok acele etmemek lazım. Yani o süreci iyi gözlemek lazım. Basamak basamak gitmek lazım. Yani en baştan yapılması gerekenleri yapmayıp en tepedekini önermek çok doğru değil. Tabii ki en tepedeki de önerilebilir ama önce bu basamakları tamamlamak lazım. Yani emin olmak lazım. Yapılması gereken HSG belki bu gebe kalmasına neden olmuş olabilir ya da olmamış olabilir ya da başka bir neden vardır, bilemiyoruz ama gelinen noktada şu an çiftim çok mutlu, ben de çok mutluyum. Özetle neyi hatırlatmak, neyi uyarmak istedim? Eğer bayan yaşı uygun bir yaştaysa, 33, 34 ya da 30 yaşın altındaysa, erkekle de ilgili herhangi bir problem yok ise birazcık olayı gözlemek, takip etmek, tedaviyi birazcık aylara yaymak daha mantıklı olabilir. Kim ne derse desin en üstteki tedaviye birden geçilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.